Değerli dostlarım, değerli turizm sevdalı arkadaşlarım, değerli turizm camiasının tüm işletme sahipleri, üst düzey yöneticileri, bütün turizm dünyasının içindeki, gemimizin içindeki olan her bireye buradan merhaba, selam olsun diyorum. Öncelikle kandilimizi, Miraç kandilimizi kutluyorum. Başımıza gelen sadece dünyanın her ülkesine hemen hemen buluşmak ve bulaşmak üzere olan bir koronavirüsünün her giden gün hızla ulaştığını görüyoruz. Kaderde kader vardır. Kaderin içinden hiçbir kader çıkartamazsanız da aklımızı, canımızı, sevgimizi, sevdamızı, etrafımızdaki sevenlerimizi, ailemizi, her bir bireyimizi koruma sorumluluğumuz var. Bu artık kişiselleşmiş, bireysel, aklısel davranışlar. Her tarafa çıkmayacağız, her tarafta gezmeyeceğiz. Kalabalık yerlere, hastane dahil önemli bir, artık çok önemli bir problemin sorumlunun yahut da bir sorunun sağlıkla ilgili önemli bir problemin yoksa hiç gitme. Kalabalık, özellikle hac görevini yapmış yaşlı büyüklerimizin yanlarına fazla yaklaşmayalım. İş hakikaten çok ciddi. Bundan sonra aklı sel, yarınlarımızı resetleyeceğimiz, revize edeceğimiz, yarınlarımız için meslek alanlarımızda oturduğumuz koltukların bugüne kadar yapmış olduğunuz emekleri şöyle bir filtreleyip bundan sonra neler yapacağınızı pozitif olmanız, pozitif enerji dağıtmanız, önce evinizin içerisindeki aileyle, sonra da sürekli dünya ile iletişim, internet üzerinden herkese ulaşabilme şansımız var. WhatsApp gruplarımız var. Danışalım, deneyelim, plan, proje, aklı sel yapalım, hep beraber kenetlenelim. Bu güzel dünyada bizim hala yaşayacağımız, hala yapacağımız çok şey olduğunu düşünerekten bütün sevdiklerimizi kucaklayalım ve sağlıklı yaşama, yeme, içme, her şeyimize dikkat edelim. Alışveriş merkezlerine bile girdiğimize çıktığımız bir olsun. Hesap ödeyen kasiyerlerin oradaki yığılmanın yanına bile yaklaşmayın rica ediyorum. Tek sen kaldın arkada, en son sen git, sorun değil. Bulaşmayın. Nefes, efendime söyleyeyim, hava, solunum çok 1 metreye kadar yaklaştığın zaman artık vücut sıcaklığından bile sıçrayan bir namussuz bir hastalık.
Hepinizi seviyoruz. Artık bundan sonraki süreçte devlet kültürünü yaşayacağız. İdeolojileri masanın üstünden atacağız. Hiçbir siyasi fanatikliğimiz olmayacak. Yeri geldiği zaman tabii ki doğru yerde, haklı yerde eleştirilerimizi yapacağız ama artık gölgemizle kavga etmeyeceğiz, etrafımızla kavga etmeyeceğiz. Aklı selim ne doğruysa onu yapacağız. Hepinizi de saygıyla seviyorum. Böyle bir güzel güne çevirmek, pozitif güne, bu dünyayı yeniden oluşturmaya, bu sağlıklı günleri yeniden koşmaya, kovalamaya, beraber yaratmaya var mısınız diyorum. İyi ki varsınız. Hepimiz bu mücadeleden beraber çıkacağız. Saygılarımla.